Şimdi bu hadise tamamen yanlış. Bütün dünyaya servis ediliyor. Çok hayırlı bir şey değil. Onun için dedim ya, bu başındaki kişi için çocuk. Yani daha önce de hatırlarsanız şunu söyledim. Bu işte bizim arkadaşlarımız sünnet organizasyonu, yemek, su kuyusu organizasyonları için Afganistan'a gittilerdi. Şimdi sorsak şey diyorlar hani ya işte orası şöyle kötü böyle kötü. Onların bakış açısıyla tamam öyle, o ayrı mesele de bizim bakış açımızda işte arkadaşlarımız gittiler geldiler. Ne gördük? Dedik ki aldık izlenimleri. Müslümanların genelinde bir şuur problemi var. Şuur ne olursa olsun yani. Ya efendim işte bunlar cihad ediyor. Ne kadar ederse etsin. Şuur yok. Şuur, şuur. Bunu orada gördüydük. İşte şimdilerde de burada görmeye başladık. Şuursuzluk çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani siz küreselci siyonistlerin neler yaptığını bilmezseniz, neler ettiğini bilmezseniz, amacını, hedefine, gayesini, Müslümanları nasıl yumuşattıklarını, nasıl suistimal ettiklerini, yavaş yavaş bozmaya çalıştıklarını, bunları bilmezseniz, yaptığınız şeylere İslam dairesinde kılıf bulursunuz ancak. Bu adamlar herkesi kandırıyor değerli arkadaşlar. Uyanık olmak lazım, şuurlu olmak lazım. Öyle bu işler ben